Helikopterin mucidi, yetenekli Rus mühendis Igor Sikorsky. Daha çocukken bir model helikopter yapıp uçuran Sikorsky, Leonardo da Vinci'nin havacılıkla ilgili icatlarından etkilenmişti. Henüz öğrenciyken o zamanlar Avrupa'nın havacılık araştırmaları merkezi konumundaki Paris'e gitti. Başarısız olduğu her deneme onu havacılık tarihinin unutulmaz ismi olmaya adım adım yaklaştırdı. bin dokuz yüz on birin başlarında ilk işlevsel uçağı S beşi geliştirdi. Kapalı bir kokpiti ve kabini bulunan ilk uçağı üretirken bile dikey uçuş yapan aracı üretmenin hayalini kuruyordu. Sikorsky helikopter üretimine adım adım ilerledi. S kırk altı isimli ilk uçabilen helikopteri tasarladı. Havada durabiliyordu ancak bu onun için yeterli değildi. Fikirlerini hayata geçirmek için kendi şirketini kurdu ve buradaki çalışmalarının sonucunda bin dokuz yüz kırk iki yılında dünyanın ilk helikopter üretimini gerçekleştirdi. Sikorsky S kırk yedi. Sikorsky çalışmalarına durmadan devam ederek keşif ve arama uygulamalarının yanı sıra saldırı, savaş nakliyesi ve ağır yük taşıma gibi farklı amaçlarla kullanılan, giderek daha karmaşık ve daha kabiliyetli helikopterler tasarlayıp üretti. Havacılığın birçok alanında öncü olan Igor Sikorsky kırk dokuz yıl önce bugün hayatını kaybetti.